Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baran Demir. Bugün sizlerle... Oo, engelle şimdi. Engelleyemedim de. Evet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle CS:GO silah yarışı çekiyorum. Bir aydır video atamıyorum. Bunun başlıca sebeplerinden bahsedeceğim. Birinci sebebi bilgisayarımın servise gitmesi. Ya servise demeyeyim de daha doğrusu. Direkt tamire gitmesi. Anakartı yaktı. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki 7 senelik olduğu içindir. Anakartı yaktım. Şu an pek bir problemi yok benim için ama ya yapıldı. Oh. 10 kişi koştuk, alamadım ya. Yapıldığı için sorunum yok şu an bilgisayarda. Rahat, güzel. Eskisinden daha iyi geliyor. FPS aynı sayılır hemen hemen. Gene video kaydındayken 50-60. Ama bir zararı yok yani şu an. Güzel. Ha bir de yeni mouse falan derken iyice eğim çöp oldu. Bilgisayarda da 2 haftadır bende olmadığı için. CSGO'yu da yeni yükledim. Eski Crosshair'ımı bulduğumu düşünüyorum. Çok benziyor da inşallah odur yine. Ama güzel oynuyorum şu an ya. Yani şeyi hesaba alarak güzel oynuyorum diyorum. 2 haftadır oynamam ama. Ona göre güzel oynuyorum. Hop. Alamadım lan. Allah. M4 A Press'in mermisi olsa çok güzel silah da. Arkadaşı için kendini feda etti ya. 91, diğerinden 96 falan vurdum büyük ihtimal. Önce şunları muteleyeyim ben de. Var mı oğlum da? Şu var. Diğeri de Leo. Leo'yu da muteledik. Hop. Bala göte. Var da var. Çalamadım. Kaç? 0. Güzel, çok iyi. İyi gidiyoruz ama ya. 11'e 5. Çok iyi. Oynamıyorum oğlum kaç gündür. Sikici ne amına koyayım. Okullar da daha yeni kapandı. Bugün bitti. Lise 1'e güzel geçtik hayırlısıyla. Sorunsuz bir şekilde geçtik lise 1'e. Vurmayın. Burası değişmiş lan bu. Bir dakika ya, bir dakika vurma be. Bir şey anlatacağım ya. Nasıl insanlarsınız?
Of. AFK sandım da. Sonradan aklıma geldi. Bu gene mi burada ya? Amık Rusu. Hop vurma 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 vurma. Pompalıdan çıkamayacağım yine görünüşe göre. İyi oynuyorum dedim ya, ondan sonra 5 kere öldüm. 11'e 5 o zaman. Yeter lan yeter. Ölümsüz it. Sağda adam var, bizim it mi o? Şöyle bak. Bizim adamı. Ha, burası değişti beyler. Şurada burada kapı vardı, bir de burada vardı. Burada kombi şundan vardı, burada aynı. Falan. Burası değişmiş işte. Safe olsun neden güncellersin ki? Ha bir de şu dolap şuradaydı. Oraya bomba koyuluyordu falan. Sağımda. Alt katımda. Bizim adammış. Haritada da spot oldu ama ya. Bu yaz tatilinde kanalda bayağı ilgilenmeyi düşünüyorum bu arada. Öyle lan. En sevmediğim silah oto ya. Ama güzel oynuyor. <laughs> Ya çık içimden. Aynen sen oraya git, ölürsen. Bir ayak gördüm sanki. Hop, nasıl vuramadım ben onu? Çift scope vardı doğru ya. Bir flick atmayı denedim öyle. Negev'in ilk 15 mermisi gökyüzüne gidiyor. Sonraki mermiler düz gidiyor falan. O değil de şüpheli oynuyorum. Kendimden şüphelendim şu an. Abi içimde olmasaydı o adam. Hop şu merdivenden de. Öyle burada adam var. Buradaydı. Öldü mü? Ölmüş demek. Karbon attı lan adam. Var mı lan da? Maraz Ali gibiyim abi. Bu arada bıçağımı falan sattım hep. Gözlerinizi kanatayım mı Deagle'la? Bıçak gitti artık. Bıçağım yok. Belki yaza yeni bıçak şey yaparım. Belki o da bir ihtimal. Ufak bir ihtimal. Ama büyük ihtimal daha para yatırmam. Sattım bıçağımı çünkü. 400 lira geldi. 430 lira.
En son işte StatTrak Fade vardı. Ototonik'ten sonra aldığım. StatTrak Fade Factory New. 612 liraydı sattığımda. Şimdi kaç paradır acaba? Abi aynı adamı vurmamışım bu sefer. Öldürdü adamı ya. O değil de bayağı öndeyiz lan. Burada bir yerde adam var. Haritada spot oluyor. AWP'ymiş, niye demiyor? 19 kere ölmek nedir be gülüm? Hop, altın bıçak lan. Şimdi taktik deneyelim önce. Şöyle şurada. İki kişi geliyor solumdan. Haritadan gördüğüm kadarıyla. Öldür onu. Tamam, eyvallah. Şimdi geç. Geç geç geç. Oha. Acaba canı var mıydı şimdi? Merakta kaldım. Ne yapalım artık şuradan. Tamam. Easy. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi abone olun. Bu yaz güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay. O değil de adama güzel silah düştü.